Biniş kartı ve uçakta oturacak koltuğu olan bir kara delik, iki gölgeniz olan bir yer ve Orion takım yıldızı için kötü haberler. Bunlar yakın zamanda keşfettiğimiz en yeni uzay gerçeklerinden bazıları. Neptün'ün yörüngesinin ötesinde dünyadan daha büyük olan bir gezegen daha olma olasılığı var. Ancak teleskoplarımızı hangi yöne çevireceğimizi bilsek dahi o alan öyle büyük ki burayı araştırmak hem uzun sürüyor hem de zor oluyor. Ama her an bir keşif yapabilecek kadar da gezegene yakınız. iki bin yirmi yılının Nisan ayında yeşil bir kuyruklu yıldız güneşe yakın bir mesafeden geçti ve gece gökyüzünde görünür hale geldi. Büyük ayının biraz daha sağında ve yukarısında yer alıyordu. Gaia uzay aracı galaksimizin üç boyutlu modelini yapmaya ve yıldızların sayısını en doğru şekilde çıkarmaya çalışıyor. Başta galaksimizde bir milyar yıldız olduğu düşünülüyordu. Fakat bu rakam gerçekte dört yüz hatta yedi yüz milyar yıldız bile olabilir. Bunun ne kadar muazzam bir sayı olduğunu şöyle düşünün. Üst üste dizilmiş beş yüz milyar tane bir kuruşun boyu aya kadar gidip gelirdi. Yakın zamanda keşfedilen Kepler on altı b gezegeni iki güneşin etrafında dönüyor. Yani bu gezegende her daim çift gölgeniz vardır. Jüpiter, Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin birleşiminden daha büyüktür. Herhalde üstündeki büyük kırmızı noktaya üç tane dünyanın sığabileceğini duymuşsunuzdur. Ancak işin aslı o muazzam fırtına düşündüğümüzden çok daha hızlı bir şekilde küçülmektedir. Ve şu an sadece bir tane dünya içine sığabilir. Gökbilimciler bu fırtınanın neden yüz yıl önceki boyutunun yarısından daha fazla küçüldüğünü hiç bilmiyor. NASA'nın Artemis programı iki bin yirmi dörtte Ay'a mürettebatlı bir uçuş göndermeyi planlıyor ve oradaki ilk insan üssünü inşa etmek istiyor. Çünkü uydumuza ilk kampı kurduktan sonra Mars'a roket göndermeye çok daha yakın olacağız. Programın logosunda bulunan eğrinin kırmızı olmasının sebebi işte budur. Bugüne kadarki en büyük optik teleskop şu anda Şili'de inşa ediliyor. Bu teleskobun adı İngilizce son derece büyük teleskop anlamına gelen sözcüklerin baş harflerinden oluşan E L T'dir. E L T, yeryüzünde bulunan tüm diğer dev teleskopların merceklerinin birleşiminden daha güçlü ve daha net olan mercekleriyle Roma'daki Kolezyum'un iki katı büyüklüğünde olacak. En harika yanı ne mi? Diğer yıldızların yörüngesine dönen ve belki de dünyaya benzeyen gezegenleri bulmamıza yardım edecek. Dünyadaki en büyük tek çanaklı radyo teleskobu olan FAST, iki yıl önce tamamen devreye girdi. Bu devasa çanak, Grand Central Terminali'nin sığabileceği kadar büyüktür. Boyutu sayesinde çok uzaklarda dönen nötron yıldızlarından gelen sesler gibi kainattaki en küçük fısıltıyı bile yakalayabilecek. Sıra dışı bir uçan teleskop olan Sofia bize diğer yıldızların yörüngesine dönen gezegenler hakkında birçok bilgi veriyor. Bir Boeing yedi yüz kırk yedinin üzerinde yer alan bu hava gözlemevi uçuş radarıyla bile izlenebiliyor. James Webb Teleskobu'nun fırlatılışı on yıldan uzun bir süredir üst üste ertelendi. Fakat gerçekleşmesi için artık takvimlerinizde iki bin yirmi bir yılını işaretleyebilirsiniz. Her şey plana uygun ilerlerse oluşan ilk yıldızların ve galaksilerin ışığını bile bulabileceğiz. NASA da bunun uzaydaki en büyük teleskop olacağını ve Hubble'dan yüz kat daha güçlü olduğunu söylüyor.
Hızlı radyo patlamaları hala açıklanamamış olmakla birlikte uzayda bir yerde meydana gelen ve çok sonra fark edebildiğimiz büyük patlamalardır. Çünkü çok uzaktan gelen seslerin bize ulaşması zaman alır. Bir yıldız sadece birkaç milisaniye içinde güneşimizin milyonlarca yılda yaptığından daha fazla enerji saçar. Ancak bu tarz olayların radyo sinyallerinin bize ulaşması daha sonra gerçekleşir. İlk kez tekrar eden benzer bir sinyali ise iki bin on dokuz yılında yakaladık. Parker adındaki bir uzay aracı iki bin on sekizde Güneş'e doğru fırlatıldı ve kısa süre önce Güneş'e en çok yaklaşan insan yapımı cisim olma rekorunu kırdı. Güneşimizi daha yakından incelemek için yolculuğuna devam ettikçe kendi rekorunu kırmayı da sürdürecek. Uzay aracı ismini güneş rüzgarları hakkında bilgi edinmemize çok büyük katkıları olan bilim insanı Eugene Newman Parker'dan almıştır. Evet, Güneşimiz saniyede iki yüz doksan ila bin iki yüz kilometre hızla hareket eden son derece büyük bir yüklü parçacık akışı üretmektedir. Güneş ışığının bize ulaşması sekiz dakika sürer ama ışık bin kat daha hızlı hareket eder. Bepi Colombo uzay aracı seferinin Merkür'e iki bin yirmi beşte varması umut ediliyor. Bu görevde Güneş sistemindeki birinci gezegen ve onun güneş fırtınaları ile etkileşimi üzerine çalışmalar yürütülecek. Ekim iki bin on sekizde fırlatılan uydunun Dünya'ya yakın bir, Venüs'e yakın iki ve Merkür'e yakın altı uçuş yapması planlandı. Bu görevin adında yer alan Bepi kısmı, uzayda bir şeyi daha hızlı veya daha yavaş hareket ettirmekte kullanılan yerçekimsel sapan fikrini ortaya atan İtalyan bilim insanının anısına oradadır. Bir sonraki Mars keşif aracı olan Perseverance'ın tekerlekleri ve frenleri kısa süre önce monte edildi. NASA'nın Curiosity keşif aracı ise Mars'ta sekizinci doğum gününü kutladı. Bu arada Mars'ta bir güne sol denir. O yüzden doğum solumu demeliydik. Her neyse, Curiosity iki yüz elli üç gün süren gezegenler arası yolculuğundan sonra iki bin on ikide kırmızı gezegene indi ve hala gezegende dolaşarak gezegenin koşulları üzerinde çalışmalar yürütüyor. Kuiper kuşağında yer alan ve ismi Arrokoth olan cisim Güneş sisteminde ziyaret ettiğimiz en uzak cisim oldu. New Horizons uydusuyla gerçekleşen bu randevu Dünya'dan altı milyar kilometre uzakta meydana geldi. Bu gezegenimizle Güneş'in arasındaki mesafenin kırk üç katıdır. Aynı uzay aracı Plüton'daki dağları da keşfetti ve Merkür'ün hala jeolojik olarak aktif olduğundan şüphelenmemizi sağladı. kırk üç yıl önce fırlatılan bir uzay aracı olan Voyager iki nihayetinde heliosferden ayrıldı. Heliosfer, Güneşimizin yarattığı manyetik alanlardan ve partiküllerden oluşan bir kabarcıktır. Bir uzay aracının heliosferden ayrılması demek, yıldızlar arası uzaya girdiği anlamına gelir ve Voyager iki bunu yapan ikinci araçtır. Voyager iki çok daha uzun bir yolculuğu hedeflediği için Voyager birden önce yola koyulmuştur. İlk kez iki bin on beşte tespit edilen ve bir milyar ışık yılı uzağımızda bulunan süper kütleli bir kara delik vardır. Bu kara delik bize Einstein'ın yaklaşık yüz yıl önce bin dokuz yüz on altıda kuram haline getirdiği bir şey olan yerçekimsel dalgaların kanıtını göstermiştir. Bu dalgalar bir su birikintisinin yüzeyindeki dalgacıklar gibidir. Tek farkı o su birikintisinin uzay zaman olmasıdır.
İnterneti alt üst eden bir bilimsel haberle bir kara deliği nihayet iki bin on dokuzda görüntüledik. Ancak hepimizin gördüğü o görsel aslında bir fotoğraf değildi. Bu kara deliğin silüetinin renklendirilmiş bir görseliydi. Bu veri yedi yıllık bir süre zarfında Antarktika'da dahil tüm kıtalarda bulunan radyo teleskopları tarafından çekildi. Toplanan veri öyle muazzamdı ki internet üzerinden göndermek yerine sabit sürücülerin fiziksel olarak taşınması gerekti. Ve bu teslimat jumbo jetlerle yapıldı. Yani bir kara delik uçakta uçmuş oldu. Acaba o da güvenlikten geçmek zorunda kaldı mı? Geçen yıl bugüne kadar bildiğimiz en büyük kara deliği keşfettik. Tahmini kütlesi kırk milyar güneş kadar olan bir nötron yıldızı. Bu bir kuruşu iki Titanic'le kıyaslamak gibi bir şey. En hızlı hareket eden yıldız rekoru kırıldı. Güneşimiz galaksinin içindeki rotasında saniyede iki yüz otuz kilometre hızla hareket eder. Fakat özel bir yıldızın saniyede bin iki yüz kilometre hızla hareket ettiği ölçüldü. Anlaşılan süpernova olarak patlayan bir yıldızın etrafında dönüyormuş. Ve bu bağ ortadan kalkınca mancınıkla atılmışçasına galakside dolaşmaya başlamış. Hatta Samanyolu galaksisinden ayrılarak galaksiler arası uzaya çıkacak kadar da hızlı ilerliyor. E görüşürüz madem. Bunun yanında yıldızının etrafında en hızlı dönen gezegeni de keşfettik. Bir yılın sadece on sekiz saat sürdüğü bir dünya hayal edin. Evet, bu durumda iki haftalık tatiliniz kırk dünya dakikasına eşit olurdu. Aman yok, ben almayayım. İlk yıldızlar arası kuyruklu yıldızsa iki bin on dokuzda keşfedildi. Borisov kuyruklu yıldızı Güneş sistemimize girdi, yıldızımızı geçti ve şu anda çıkış yapıyor. Yörüngesi onu Mars'ın ve Jüpiter'in yörüngelerinin arasından geçirdi. İlk yıldızlar arası misafirimiz olan asteroid Oumuamua da kısa bir süre önce iki bin on yedide görüldü. Başlangıçta onun donmuş bir kuyruklu yıldız olduğunu düşünmüştük. Ama sonradan anladık ki aslında büyükçe bir kaya parçasıymış. Çıplak gözle tanık olabileceğiniz tek astronomik olay Betelgeuse'un parlaklığının değiştirmesidir. Bu yıldız iki bin on dokuzda karardığında gökbilimciler neyin gelmekte olduğunu biliyordu. Yakında patlayarak bir süpernovaya dönüşecekti ve Orion takım yıldızı bir omzunu kaybedecekti. Bu gösteri dünyadan görülebilecek ve en az üç ay boyunca ay gibi gökyüzünde parlayacak. Ve önümüzdeki yüz bin yıl içinde her an gerçekleşmesi bekleniyor. Yani yanınıza bolca atıştırmalık alın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.